Evet. Şimdi benim çok eskiden arkamdaki de tur, tur yani. Ha, arkamdakiler tur. Ben bu turdan dahi, dahil değilim. Bu tura dahil değilim. Şimdi <clears throat> emekli olmadan önce ata biniyordum ben. O zamanlar tabii kılıcım, kuşağım falan vardı. Yani mızrağım. O zamanlar işte bak şu yoldan geçerdim ben böyle tık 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 tık. Bu kapı var ya, bu kapı. O kapıyı açmasalar var ya, açmazsa yani hiç iyi olmazdı yani. O yüzden bilirler beni burada, bak hep ben geliyorum diye kapıyı açtırdım. Görüyorsunuz. Bu kalede bir e, emekli <laughs> asker geliyor diye kapıyı açtılar. Neyse. Gideyim de bir saraydaki komutanı bir ziyaret edeyim. Bak şu sarayda bir komutan var. Onu bir ziyarete gideyim. Siz de seyredersiniz. Çekerim resmi komutanla. Tamam.